Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Bunun için önce yeşil kısmını yapacağız arkadaşlar. Yaprağını oluşturacağız. Daha sonra da üzerini yapacağız. Hemen iğnemi batıyorum. Birkaç tane zürafa yapacağım önce. Şu şekilde iki tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamı biraz büyük yaptım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Buraya yaprak yapacağımız için önce küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Pırpırıma batıyorum. Tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum.
Pırpırıma tekrar batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ve pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Tekrar pırpırıma batıyorum. Tekrar aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Kenarında 4 tane pırpırım oldu. Tekrar aşağıya dönüyorum. Şu şekilde aşağıya döndüm. Yaprağımı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi 2 tane de pırpır yapacağız yanına. Pırpırım yaprağın boyundan kısa olması gerekiyor. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Tekrar aynı yere batarak pırpırımdan daha kısa pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Ve bu kısmı tamamlamış oldum. Şimdi arasına tekrar zürafa yapacağım. 8-10 tane kadar arasında zürafam olacak.
Bu şekilde arasına 8-10 tane zürafa yapacağım. Tekrar aynı şekilde yaprağımı ve pırpırlarımı yaparak bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Yapraklarımı yaparak yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi de üzerindeki şu kısımlarını yapacağız. Bunun için hemen mekiğimi alıyorum. Dilerseniz parmağınıza ipi dolayarak iğne ile de sık iğne yaparak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bana gönderilen modelde mekikle yapıldığı için ben mekik kullanarak yapacağım. Hemen alt ipimi birleştiriyorum şu şekilde. İki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Şimdi buraya 30 tane kadar ilmek atıyorum. 30 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıkıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen mekiğimi burada koparıyorum ve ucunu da yakıyorum. Diğer ipimle de alt ipimle de tutturmasını yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde diğerlerini de yaparak tamamlayacağım. Şimdi de yapmış olduğum bu mekiği üzerine tutturacağım arkadaşlar. Şu şekilde en üstündeki pırpırın içine batarak tutturacağım. İkisini üst üste koyuyorum. Mekiğimin içinden ve en son yapmış olduğum pırpırın içinden geçiriyorum.
Düğümümü bu şekilde sıktım arkadaşlar. Daha sağlam olması için iki kez tutturacağım. Tekrar aynı yerden battım. Düğümümü sıktım. Burada hemen ipimi de koparıyorum. Şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Bir sonrakini de pırpırlara, diğer ikisini de pırpırlara tutturarak yine aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak modelimi tamamladım arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.